Selamun, selamun, selam. Selamun, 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 selam. Ala bi'ri zemzem nesabnel khiyam. Ala bi'ri zemzem nesabnel khiyam.
Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, döndür bizi Kadir Mevlam, sadıkların yollarına döndür bizi Kadir Mevlam. Hak bağının güllerine kondur bizi Kadir Mevlam. Hak bağının güllerine kondur bizi Kadir Mevlam. Sadıkların yollarına döndür bizi Kadir Mevlam. Kadir Mevlam, Kadir Mevlam, döndür bizi Kadir Mevlam.
Sadıkların yollarına döndür bizi Kadir Mevlam.